Arkadaşlar, bu benim ikinci videom ve ikinci videomda da oyun videosu çekmek istedim sizlere. Şimdi sizinle birlikte Fashionistas oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Start yapalım. Yanımızda. Bu arada şu an İngilizcem iyi değil. Pijama partisine hazırlanacağız. İngilizcem iyi değil. Sadece bu tür şeyleri anlayabiliyorum. Bunu alacağım. Şu an güzel gidiyor muyum? Aga hiç güzel yokmuş arkadaşlar. Bu yapacağız mecburen. Ben saçımı açık uyumayı severim. Pijama partisine güzel şık olalım hadi birazcık da. Bu arada arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Ben kaç puan alacağım? 21 puan aldım. 19. Bir dakika. İnşallah bildiğim bir şey çıkar. Ya arkadan ses geliyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay. Konuşmaya dalmışım. Arkadaşlar özür. Buradan Yağmur Cansu Alan'ın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi tekrardan başlayalım. Bu arada yüzümü göstermeyeceğim. Neden? 50 abone olursak. Göster. Gala. Şu an galaya hazırlanıyoruz. Galada ben bunu giyerim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon, küçük bir eksiklik yaşandı. Burayı iptal geçeceğim tamamen.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum. Simsim'le ilgili bir sorular soruyorum. Dedim ki beni görüyor musun? O dedi ki görüyorum. O yüzden konumunu istiyorum. Oyuna girerken diyor.
Saçımı unuttum bu arada arkadaşlar. Kız benden güzel oldu be. Aslında çok güzel seçenekler vardı ama unuttum. Ya arkadan bir sürü ses geliyor herhalde arkadaşlar. Geliyorsa yorumlara yazın bakın lütfen. Ya, bu arada bu video da çok güzel.
Arkadaşlar şu an geldim yanınıza tekrardan. Reklamlar giriyor bu arada. Çok özür dilerim. Yani relay. Formal. Formunda olacağız yani. Herhalde ben öyle biliyorum.
Stunning.
Arkadaşlar bilmiyorum ama güzel giyinmeye çalışacağım. Bilmediklerimle. Bekliyorum.
Fancy.
Fancy. Şu an bu saç güzel gözüküyor.
Edgy.
Ay alnım çok açık. Ayakkabı olarak mor mu olsam? Yok mu?
Fabulous.
Ay terlik giymiş gibi oldum biraz ama olsun. Orada topuklu terlikleri olanlar, benim topuklu terliğim vardı bir ara. Ama ben ondan sonra bıraktım. Topuklu terliğimizi bıraktım çünkü ayağım yamuluyordu. Arkadaşlar. Çok çok pardon arkadaşlar, ses gitti. Gene ben kazanmışım. Yani şaşırmıyorum artık. Hello teacher. Arkadaşlar gene sesim geldi mi bu arada? Neyse ben gene merhaba arkadaşlar. Şu an başlıyoruz tekrardan. Ses gelirse özür dilerim. Bu güzel olur bence. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Ay çok güzel.
Trendy.
Ben tam şey oldum yani. Tepsici kız. Kesin saçımdaki o şeyi beğenmeyecek. Ama olsun. Boş vereceğim. Burada şu an yanıma Yağmur geldi. Arkadaşım tanıtayım. Yağmur kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Yağmur Cansu. <laughs> Neyse.
Zaten önerisini yapmıştım. Abone olun, abone olun demiştim arkadaşlar. Yağmur Cansu Alan kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nefesim kesildi. <laughs> Hadi başlayalım. Ben kazanmışım.
Ben de şimdi Simsime'ye değişik şeyler gösteriyorum.
Görüyor musun seni?
İyi. Kameramı kapat.
Ha tamam.
Ne yapıyor?
Ne oluyor ya? Reklam gelmiş.
Abi sesler. Aa, biri bana demiş ki selam demiş.
Arkadaşlar videoyu durduramıyorum.
Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Gerçekten videoyu yayınlamayabilirim ama ikinci videom kesinlikle yayınlayacağım. Ya. <sighs> Ben bu diyorum ya. Bu güzel olurdu. Bu arada böyle mayolar çok şey oluyor. Güzel oluyor. Saç önüme gelsin istemem. Kesinlikle ve kesinlikle. Burada hiçbir şey mi almasam mı acaba? Bunu alacağım. Burada yağmur orada gözüktü. Ama siz görmeyebilirsiniz. Çünkü ben görüntümü açmadım arkadaşlar. İlk videom olduğu için 50 aboneye gelmeden görüntümü açmıyorum. Tamam mı? Bu burada bitti arkadaşlar. 50 aboneye gelmeden görüntümü açmıyorum. Bu arada dövmelerim nasıl oyunda? Oyunu birkaç sene önce indirdim. Ama YouTube kanalım silinmişti ve aklıma bile gelmemişti size video çekmek. Ya bak yeter artık reklam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.